Evet arkadaşlar, yeni bir 3 boyutlu fantastik lambanın tanıtımını yapıyoruz.
Şimdi normalde lambamız 12 volt ledlerle çalışıyor. Dış kısımda görülen mavi, her iki tarafta da ledler var tek sıra. Ama sonsuz bir görünüm var içeriye doğru. Bu değişik işte ayna sistemleriyle yapıldı. İkinci özelliği, bunu normalde işte komple açabiliriz. Bu şekilde hem gündüz hem gece gibi. Bu şekilde yaptığınızda normalde gece lambası. Bunu orta konuma aldığınızda normalde sesle kontrol edebiliyorsunuz. Yani normalde yatağınızdasınız. 8-10 metre mesafeden uykunuz geldi, uyuyacaksınız. Hiç yerinden kalkmadan kapat.
Gece lambası.
Tekrar aç. İstediğin gibi sesle kumanda edebiliyorsun. Böyle bir sistem.
Şeyini de tanıtır mısın?
Orta kısmı direkt olarak ledlerden yaptık. Onu da gözü yormasın diye bir filtreden geçirdik. Çünkü buradaki ledler çok güçlü. Spot led gibi oldu. İç kısımda da yine ekstra bir cam filmi var filtre etmesi için. İsteyen özel migren hastaları oluyor, baş ağrısı yapanlar oluyor. Daha önce lamba kullanamayan insanlar için bu orta kısmı 45 derecelik açılarla yapıyoruz. Direkt olarak yansımıyor ve baş ağrısı yapmıyor kesinlikle.
Peki Ümit Bey, bunun elektrik tüketimi nasıl?
Enerji tüketimi tabii ki sonuçta ledlerle 12 voltla çalışan bir sistem. Yaklaşık yani 30 wattlık falan gibi bir şey. Normalde kullandığınız bir lambanın 3'te 1'i, 4'te 1'i gücünde.
Anladım. Tamam, teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun inşallah.
Kolay gelsin.